Tam öğlen saatlerindeyiz. Burası Zehra Akkoç Lisesi'ndeyiz. İşte gördüğünüz gibi arkada yoğunluk var. Oylarını kullanmaya gelenler ve oylarını kullandıktan sonra da dışarı çıkanlar var. Tek bir sorun var burada. En üst kata, 5. kata da sandıklar koymuşlar. Yaşlılar için de yukarı çıkmaları oldukça güçlük oluyor. Zaman zaman da bazı hastalar oluyor. Onlar da sandalyeyle yukarı taşınıyor. İşte bu da tepkiye neden oldu. Sandıklar neden yaşlılar için üst kata yapıldı, yaşlılar için alt kata yapılsaydı? Evet, 5. kata da çıkmak böyle zor. Yoruldunuz mu? Kaçıncı kata çıkıyorsunuz?
Başkanım bir öncelik tanıyalım arkadaşlar. Geç. Geç.
Buyurun. Bizim girmemiz yasak kabine. Şöyle göster. Sandalyeyi getirin. Şöyle açayım, şuradan tarif edeyim. Kullanamıyor kendisi zaten. Sıkıntı yok orada. Şöyle size göstereyim. Bakın mührümüz var. Herhangi bir yerde işaret yok. Tamam, herhangi bir yerde işaret yok. Mührümüz var. 3 mührümüz tamam. Amcacığım tercih ettiğin sonra katlıyorsun. İkisini de aynı zarfın içine koyuyorsun. Tamam mı? Şimdi yuvarlak kısım. İşte hangi adaysa o yuvarlak hangisi ise o yuvarlak içerisine basıyorsun.
Tamam. Takıldı oraya.
Teyzeciğim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Mühürler tamam. Herhangi bir işaret yok. İşaret yok. Biz yani kendi yaptıklarımızı yaptığımızı anlatıyoruz. Mührümüz tamam. Herhangi bir işaret yok.
Geçmiş olsun, sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim. Veli Aslan.
Oksijen tüpü, evet.
Kuvalıyım.
Evet.
Oksijen tüpü olmadan yürüyemiyorum.
Hı.
Nefes alamıyorum, zorlanıyorum.
Evet. Oy kullanmaya geldin.
Ama ona rağmen oyumu kullanmaya geldim yani.
Hayırlı uğurlu olsun diyeyim ben size.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Tamam dursun dursun dursun. Dursun, görmedim. Kaçıncı kata çıkıyorsunuz? Amca yavaş yavaş. Amca ne oldu amca? Bisikletle mi geldin?
Bisikletle geldim ya.
Ne oldu bisiklet?
<laughs> Kayboldu, ne olacak ya?
Emanete mi aldı birisi, ne yaptı?
Yok.
Çaldılar.
He?
Çaldılar mı, ne oldu?
Herhalde yok ya.
Allah Allah.